Tabii ki değil ama olmalı. Niye? Çünkü bunlar gerçekten nadir ürünler arkadaşlar. Yani antika ya da vintage e, ya da daha yeni olup da işte e, özel cam sanatçılarına ürettirilen cam e, koleksiyon ürünleri. Bunlar nadir ürünler ve hassas ürünler. Dolayısıyla bunların bulaşık makinesinde hiçbir şekilde yıkanmaması lazım. Çünkü kimyasallar bu arkadaşların yüzeylerine ciddi anlamda zarar verebiliyor. Hem kısa hem de uzun vadede e, ve ayrıca yüzeylerinin bulanıklaşmasına sebep oluyor. Dolayısıyla cam, e, antika, e, vintage ya da koleksiyon cam ürünlerimizi e, kesinlikle elde yıkamalıyız. Mümkünse bir ılık bir e, suyun içerisine birazcık sirke ve birazcık karbonat koyup onun içerisinde bir süre bekletin. Beklettikten sonra da e, yumuşak bir süngerle hafif bir şekilde bunları temizleyerek e, temizliklerini sağlayabilirsiniz. Bir şeye daha dikkat etmek lazım. Bu e, cam objelerin bazılarında damga olabiliyor arkadaşlar. Ya da iç dış kısımlarında bir takım özel e, gördüğünüz gibi resim, logo ya da işte imza türü ya da işte e, mesela bunun gibi iç desenler, motifler eklenebiliyor. Dolayısıyla bunlara zarar vermemek için elde yıkarken bu kısımlara geldiğiniz zaman bu kısımları hiç yıkamamaya özen gösterin. Hiç yıkamayın daha iyi. Dolayısıyla bu kısımların aşınması bu koleksiyon ürünlerinin koleksiyon değerini olumsuz yönde etkileye, etkileyebilecek bir şey. Ha, bana kalsa bunları hiç yıkamayın. Çünkü bunlar bu üzerlerindeki kirleriyle, tozlarıyla, eskilikleriyle, yaşanmışlıklarıyla güzel zaten. O yüzden mümkün olduğunca bunların e, çok e, hafifçe silinerek temizlenmesi aslında en güzeli olacaktır. Pako Antika'da antika ve koleksiyon ürünleriyle ilgili bilgiler, tüyolar, ipuçları vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Sorularınız olursa çekinmeden sorun, yazın, yollayın, arayın. Nasıl isterseniz sorabilirsiniz. Hikayesi olan ürünler burada.